Merhaba sevgili yengeç burçları, Güneş yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olan arkadaşlarım için hazırlıyorum bu videoyu. Ocak ayının size neler getireceğiyle ilgili öngörümleri paylaşacağım. Ee, yengeç burcunun e, Ocak ayındaki yirmisine kadar, ocağın yirmisine kadar yayılımda Güneş eş ve ortak alanında parlıyor. Bu ayda özellikle e, eşinizle ilgili ya da eşinizin yaptığı işlerden kaynaklanan e, önemli gelişmeler yaşanacaktır. Yani biraz eşinizle parladığınız bir e, ay olacaktır bu ay sizin için. Ve evlilik içerisinde yeni kararlar almak, yeni ortaklık teklifleri ya da danışmanlık alarak kendini yolunuzu ve yönünüzü çizmek isteyeceğiniz bir aydasınız. Ee, bu dönemde e, her ne olursa olsun e, Güneş yedinci ev yani evlilik ve ortaklık alanını parlatıyor olabilir ama netice itibariyle açı karşıt olduğu için aranızda çatışmaların da olabileceği bir aydasınız. Farklı fikirler, e, birbirinize uzaktan bakmak ya da hani karşı karşıya geleceğiniz döngülerde olabilir. E, Venüs e, dokuzuncu evinizde olacak uzun süre. Bu da Ocak ayı için Yengeç Burcu'nun özellikle yabancılarla yapacağı işler, yabancılarla olan ilişkiler, başka ülkelerle yapılan e, çalışmalar e, ya da hani başka ülkelere seyahat etmek konusunda önemli e, ve e, açı da güzel olduğu için başarılı ve güzel etkileri ifade ediyor. E, turizmle ilgili alanlarda yeni çalışmalar yapabilirsiniz. Yeni seyahatler planlayabilirsiniz ya da e, eğitimler ve inançlar konusunda önemli yeni değişim ve dönüşmeler yapabilirsiniz. Biraz kendinizi daha medyatik alanda tanıtmak istediğiniz konumlar varsa yine Ocak ayı bunun için çok uygun bir ay olacaktır. Ee, bu bahsettiğim alanlarda özellikle bereketli yeni başlangıçlarınız var. Onun için bu alanda harekete geçmekten çekinmeyin lütfen. Ee, altı Ocak'tan sonra Mars yine sizin e, Yengeç Burcu'na geri dönecek. Mars şu an hem retroda hem de sizin kişisel alanınıza geçecek. Biraz kendinizle mücadele ettiğiniz bir dönemdesiniz. Yani kişisel gerginlikleriniz var. Kendinizle ilgili Kendinize yönelik geçmişe dönüp işte eskiden şunu şöyle yapsaydım, neden bunu zamanında yapmadım dediğiniz, hayatı sorguladığınız hesaplaşmalar döneminden geçiyorsunuz. Çünkü Mars Yengeç burcunu sevmez. Ee, hem retro hem de tam işte güneşiniz, yükseleniniz ve ayınızın olduğu bir noktadan geçtiği için size önemli e, hesaplaşmalar getirdiği bir dönemden geçiyorsunuz. Biraz enerjinizi de düşürmüş olabilir bu transit. Yani hiçbir şey yapmak istemediğiniz bir ruh halinde olabilirsiniz. Eğer gerçekten e, hiçbir şey yapmak istemediğiniz bir ruh ve enerji alanındaysanız bu anlamda kendinizi harekete geçirmeniz gerekiyor. Çünkü o Mar e, Şubat ayının yirmi beşine kadar bu transit ilerleyecek. Bu transit tekrar geri döndüğünde yine sizin burcunuzda devam edecek. Onun için hani bu düşük enerjiyle ayları geçirmek istemiyorsanız kendinizi harekete geçirecek egzersizler özellikle iyi gelecektir. sekiz Ocak sonrasında Merkür Yay burcundaki e, e, iş ve günlük düzende e, size e, yeni e, anlaşmalar getiren alandan e, yedinci evinize Oğlak burcuna geçiş e, yapacak ve Merkür Oğlak burcunda e, detayları asla kaçırmak istemez, hiçbir şeyi geçiştirmek istemez, her şeyi detaylarıyla bilmek isteyen bir zihin yapısına sahiptir ve biraz kuralcıdır açıkçası. E, bu da Yengeç Burcu'nun hele de şu an Mars transitiyle daha da düşmüş olan enerjinizin harekete geçmek istemeyen o e, zihinsel enerjinizle e, çatışacaktır muhtemelen ve bu transit evlilik ve ortaklık alanında gerçekleştiği için e, eş ya da ortakla e, özellikle e, hareketsizlik konusunda yaşadığınız e, çatışmalar olabilir ya da hani hem harekete geçmek istemeyip hem de içsel olarak kırgınlık ve küskünlükleriniz ya da alınganlıklarınız oluşuyorsa bu e, daha da zorlayabilir. Lütfen biraz harekete geçiniz sevgili yengeçler. on iki Ocak sonrasında ay düğümleri True Node dediğim sistemde e, sizin iletişim aksınıza geçecek ve önümüzdeki bir buçuk yıllık dönemde hem kardeşler hem yakın ilişkiler, komşular ve zihinsel alanınızda yaşanacak bir takım olaylar, aynı zamanda uzak mesafeli gidişler, gelişler, inançlarla ilgili konular, daha uzak e, yerlere yerleşmek ya da uzun yolculuk seyahat planlarınız e, yoğunlaşacaktır ama bunların arasında bir çatışma da yaşayacaksınız. Yani e, birini bırakıp diğerine gidip gelmekle ilgili korku ve kaygılarınız ya da yapmak istemediğiniz ya da yapmak isteyip bir türlü harekete geçiremediğiniz e, enerjiler oluşabilir. on dört Ocak'ta bir dolunay var. Bu yine sizin kişisel alanınızda. Ee, yükselen yengeçler için fiziksel değişiklik yapmak istediğiniz bir dönem de olabilir. Örneğin kilo vermek isteyebilirsiniz ya da kilo almak isteyebilirsiniz ya da bedeninizde e, hoşnut olmadığınız bir şeyler varsa onları değiştirmek, dönüştürmekle ilgili planlamalar e, yapabilirsiniz. Burada e, bu dolunay e, bunu yapmak için bir takım çatışmaların olacağını e, gösteriyor. Yani mesela eş tarafından değişime zorlanabilirsiniz ya da mesela ortağınız var, ortağınızla çatışmalı bir dönem yaşanır ve bu çatışmaların sonucunda siz bir şeyleri değiştirmek için harekete e, geçebilirsiniz. Ama asıl bütün bunların kaynağında biraz alıngan, küskün, o e, yengeç hayvanının kabuğunun içinde kalmak isteyen e, tarafından çıkmanız gereken bir zamandan geçiyorsunuz. Burayı harekete geçirmekte fayda var. on dokuz Ocak sonrasında Venüs Satürn'le yine dokuzuncu evde kavuşuyor. Bu dönemde bu çok olumlu bir kavuşum aslında sizin için. Çünkü Venüs yücelimde olduğu bir yerde. Evet, Satürn baskısında korkular, kaygılar her zaman için olacaktır. Ama iki bin yirmi beş yılının tamamında zaten oldukça iyi fırsatlar olacak önünüzde. Bunları kaçırmadan hayata geçirmeniz gerekiyor. on dokuz Ocak sonrasında biraz e, mesela işte hani yurt dışına gitmek, e, yabancılarla iş yapmak, turizm alanında yapmak istediğiniz planlar varsa bunları harekete geçirmek, belli eğitim konularında yeni oluşumlar başlatmak için korku ve kaygılarınız var ama bunları aşaraktan harekete geçerseniz oldukça da bereketi yüksek bir döngüdesiniz. yirmi Ocak sonrasında Güneş Kova burcuna geçiyor ve burada e, ortak kaynaklar alanınıza geçecek. Ortak kaynaklar neler? Eşle ortak kullandığınız alanlar, e, paralar olabilir. Ortakla e, yine e, belli bir anlamda e, kazandığınız e, paralar da bu noktada olacaktır. Biraz harcamalarda beklenmedik yükselmeler olabilir ya da hani e, bütçenizi aşabilirsiniz ya da eşle maddi anlaşmazlıklar da yaşanabilir. Bir başka boyutu da bunun şudur. Yani eşin harcamaları sizi rahatsız edebilir. yirmi sekiz Ocak sonrasında Merkür Kova burcuna geçip Plüton ile kavuşacak. Bu sekizinci evinizde olacak. Bunun en olumlu etkisi şu olabilir. Yani uzun vadeli bir borçlanmayla bir alım yapabilirsiniz. Ya da hani miraslar vardır ya, uzun zamandır vardır ama bir türlü böyle bir şeye kavuşmamıştır. Hani bir netliğe kavuşup size ulaşmamıştır. Bu gelebilir. Ya da hani e, herkes hayatın içerisinde olumlu şeyler yaşamıyor. Boşanma vardır ve boşanma konusunda mal paylaşmasında maddi anlaşmazlıklar varsa bunlar da yirmi sekiz Ocak sonrasında çözüme kavuşabilir. Burada özellikle yirmi dokuz Ocak'ta Kova burcunda bir yeni ay var. Bu yeni ay ile birlikte eşin kazançlarında artışlar olabilir. Bahsettiğim gibi miras konusunda beklediğiniz paralar varsa bunların e, gelişi olabilir E, ya da ortaklı işlerde kazançlarınızda artık e, gelirlerde artışlar olmaya e, başlayabilir. Güzel ve bereketli bir aydasınız sevgili yengeçler. Sadece enerjinizi düşürmeyin lütfen. Sağlıkla, huzurla, keyifle ve mutlulukla geçirmenizi diliyorum.